Hakikaten niye mesela tek başımayım? Arabadan çıkacaklarsa bir birini arayayım.
Açarlar mı?
Yani P R yapacağız ya. Aa, <laughs> açmıyor. Sarp. Doğu'yu arayayım. Alper'i arayayım. Alper'i arayayım ben. Aa, arıyor mu? Dur. Ölümlü Dünya hatırlıyor musun? Oynadın.
Her gün arıyor sürekli. Yani böyle şeyler için kusura bakmayın.
Aa, kapanmadı. Filmimizi biliyorsun. Ölümlü Dünya. Ev almış alayım mı?
Birinci filmin P R'ını ekip arkadaşlarınızla beraber yapmıştınız.
Doğrudur.
Yine böyle bir toplantı yaptınız mı?
Ya yani biz P R, P R yapamadık biz birinci filmde. Yani şöyle oturduğumuzda bir P R toplantısı, işte P R konuşmaları yapıldıktan sonra P R yapamama durumuna geldik ve hakikaten onun videosu var şeyde, internette P R yapamamanın. Yani bugün de zaten burada P R için buradayız ama mesela tek başıma olacağımı düşünmedim. Hani ekip arkadaşlarının da olacağını açıkçası. Yani zaten Giray'ı gördüm sabah ama gitti mesela buraya, burada, yani burada kalır diye düşünmüştüm. Hakikaten niye mesela tek başımayım? Galiba kimse gelmeyecek, kimse gitmeyecek. Bir, bir sürpriz bir şey yoksa değil mi? Bir anda şimdi hepsi değil mi? Arabadan çıkacaklarsa hoş olur da bir anda. Ama öyle bir şey olmayacaksa teknoloji çağındayız. Hani arayarak hani arkadaşlarımı şey yapabilirim açıkçası. Telefonda hazır şey için buraya öyle bir şey yapabilir miyiz? En azından bir merhaba demelerini sağlamak açısından bir şey yapabilirim yani. Yok yok, ben hakikaten arayıp en azından gelebilen ya da şey yapayım bir bakayım. Bir arayayım ben, birini arayayım, bir birini arayayım.
Açarlar mı?
Yani inşallah aç, yani P R yapacağız ya sonuçta. Yani bu da bu da işlerinin bir parçası sonuçta.
Herkesin dizisi var, filmi var, işleri var.
Ben de buraya şeyine gelmedim ya. Onlar da bize tövbe estağfurullah. E, yani açacaklar tabii yani. O zaman ben bir Sarp'ı arayayım, değil mi? Dur bakayım. <laughs> Aa. <laughs> Açmıyor. Hep açar halbuki. Sarp. Evet. <laughs> Ama böyle P R yapamayız yani. Benim arkadaşlarım da bana birazcık yardımcı ol. Başkasını arayayım. Ya, yani Sarp açmadıysa <laughs> kimi arayacağım? Doğu'yu arayayım. Dur. Kimi arayayım? Alper'i arayayım. Alper'i arayayım. Alper'i arayayım ben. Hay Allah. Hay Allah. <laughs> Ben kendime böyle bakarım açmazsa. Benim arkadaşlarım benim telefonumu açmazsa ben böyle. Çok zor. P R süreci yani gerçekten e, zor bir şey. Oyunculuğu. Ya oyuncular yok, evet. Evet, Alper de açmadı. Şimdi şöyle, ben arkadaşlarımın arkasından da konuşmak istemiyorum şu an bu arada ama hani filmi çektin bittin diye bir şey yok yani. Ben filmi çektim, bundan sonra açacaksın abi, sen şey yapacaksın yani. İlgileneceksin bir yandan da. Biz gene P R yapamamaya doğru gidiyoruz, Allah korusun ama kime, kimi arayacağım şimdi ben? Feyyaz'ı mı arayacağım? Hayatımda Feyyaz'ı görüntülü aramam, <laughs> aramamışım Feyyaz'ı. Ha? Feyyaz'ı mı arayacağım? Dur bak, yani Feyyaz'ı arayayım. Ne yapayım? Fey- Feyyaz'ı arayayım ya. Feyyaz, Feyyaz'ı arayayım. Ne olacak? Feyyaz'ı arayayım. Feyyaz'ı aradım.
Beyaz da açmayacak beni. Benim telefonlarımı niye hiçbiri açmıyor? He? Açmıyor. Açmıyor. Yani bu arada insan tanıyoruz, yemin ederim başımıza bir şey gelse mesela beni birileri kaçırsa etse deseler ki hani fidye bir şey istiyoruz ara des, yani bunları aramam ben ya. Sarp'a bir daha şans veriyorum. Sarp'ı da nasıl övdüm dün biliyor musunuz başka yerde? Aramız böyle iyi bilmem ne. Güvenmeyeceksin ya. Oyuncudan dost olmaz dedikleri bu, yemin ederim valla. Bunların hiçbiri Sarp'a bak ağaç. Açmıyor. Ay be. <sighs> Aa, arıyor mu? Dur. Dur. Sarp! Nasılsın?
Çok sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de çok iyi, filmimizi biliyorsun.
Evet evet, çok güzel oldu ya film.
Ölümlü Dünya, hatırlıyor musun? Oynadın, yazın oynadığın film.
Evet evet, çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok özel bir proje.
Şuradasın, şuradasın. Ama bunu sen şuradasın.
Şuradasın.
Bunu da ta- bir yandan tanıtacağımızı biliyorsun. P R süreci sonuçta. Hani neredesiniz yani? Keşke burada olsaydın da sen de beraber burada bir şeyler yapsaydık diye. İşin yoksa gel.
Ya şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim ben sana, hani e, yabancı değilsin.
Filmimizi tanıtalım.
Ben halı saha maçım var benim ya. Yani şey, ben normalde yapımdakilere söylemedim ben.
Filmin...
Setim var dedim ya, benim halı saha maçım var ya.
Ha dur. Şu, bugün şu an burada şeyde şu an.
Ha, ben diyorum şu anda çok güzel maç bir de ya.
Ne kadar güzel halı saha.
Ama bir şey söyleyeceğim, böyle halı saha...
Ama iptal ede bir şey söyle, iptal edebilirsin yani. İptal edebilirsin.
Hayır edemem ben. Ben ayarladım bir de insanları da ben çağırdım. Mümkün değil.
Ha tamam. Ben tamam.
Bir şey olmaz şey, e, istersen ben sana böyle video çekip falan atarım. Ses kaydı bir şey atarım.
Bir şeyler yani bir şeyler ben hani burada siz burada olmayınca dedim hiç kimse yok ekipten dedim ya arayalım en kötü burada bir, bir ne bileyim ölümlü dünya ile ilgili duygu ve düşüncelerini paylaşırsın dedin. Halı saha daha ağır bastıysa halı sahayı çok seviyorsun.
Ben çok seviyorum. Çok seviyorum projeyi. Çok seviyorum.
Ha projeyi çok seviyorsun.
Çok. İlk filmi de çok seviyorum. Çok seviyorum ya.
Biz de biz iyi tamam o zaman e, kolay gelsin sana.
Yani ben maçtan sonra bir, e, bir duşum muşum alayım, bir rahatlayayım, ararım seni.
Ne, ne güzel ne rahat ne kadar bekliyoruz o zaman duşunu falan al kendini iyi hissedince filminin P R'ını yaparsın.
Aynen, ben kendimi iyi hissedince arayayım şey.
Tabii ki.
E, sana kolay gelsin şey bu arada.
Çok, aa, ne demek? Ha.
E, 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 ya
Kesiliyormuş gibi bu hakikaten ki.
önemli.
Aa, o kadar güzel kesiliyormuş gibi yaptı ki hakikaten kesildi. Ay, falan.
Hakikaten kesildi bu arada.
Gerçekten. <laughs> İyi tamam.
Sana kolay gelsin. Ben bu arada bana şans dile, çok önemli bir maç.
Tabii ki bütün inşallah e, çok iyi geçer halı saha maçın.
İrem, acayip meydan okuduk. Acayip acayip meydan okuduk ya.
Ay ne diyorsun ya? Çok senin, kalbim seninle.
Bana şans dile.
<laughs> Bol bol şans.
Şans dile bana, çok heyecanlıyım. Çok.
Bol, ben de çalışayım o zaman filmimizin P R'ı için.
Kolay gelsin sana.
<laughs> Tek başıma.
Ben böyle şey şimdi böyle e, acayip moda da girdim.
Manyak. Çok iyi.
Müzik açtım falan böyle maç için hazırlanıyorum. Kapatıyorum o yüzden.
Tamam tamam hiç önemli değil. Sen maçına bak. Filmin zaten izlenir.
Kolay gelsin.
Hadi bakalım.
Kolay. Yazacağım Sana maçın sonucunu.
Allah'ını seversen yaz. Çok da merak ediyorum. İnşallah gol manyağı olursunuz.
Şans dile bana.
<laughs> Bol şans. <laughs> Çok vallahi ne güzel.
Hadi kolay gelsin.
Ne rahat insanlar.
Kolay gelsin.
Sana da çok çok kolay. İyi maçlar. Sağ ol canım benim. Abi inanılmaz ya. Yazık ya. Vallahi çok yazık. Halı saha ma- halı saha maçı varmış. Arka, e, Sarp'ın halı saha maçı olduğu için P R e, yapamayacağını söyledi. Ne kadar geçerli bir sebep. Yani gerçekten biz eşek başıyız çünkü burada bizim işim. Ha, benim halı saham yok ama başka işlerim, ben de masaja giderdim en kötü, onu iptal ama önemli değil. O zaman ben müsait olan bir arkadaşımı ararım herhalde, burada vardır değil mi başka biri ekipten?
Ali?
Ali'yi arayayım. Hayatımda Ali'yi...
En azından yönetmenimiz yani açar diye düşündüm.
Ha?
Yönetmenimiz açar herhalde.
<sighs> Ama Ali'nin de çok çocuğu var. Birini daha arayayım. Giray, Giray arayalım. Yeni yeni kanımız, yeni canımız. Giray'ı arıyorum. Yani zaten sabah buradaydı. Gidip evinde en, en kötü uzanıyordur. Hallediyorum. Hadi. Giray'ım! Nasılsın?
Canım iyiyim, iyiyim. Çok teşekkür ederim. Şey, hiç müsait değilim şu an. Bugün biraz yoğun,
Y- y- Tamam ama filmi yoğun.
yoğun bir gün ya. Yani şey, e, ben
Buradan da gitmişsin hemen. Nereye gittin? Ne işin var ki? Ölümlü Dünyadan ne işin var?
yok, biraz başım kalabalık.
Başın kalabalık.
Evet, hayırlı olsun filminiz.
Öyle mi? Filmimizi tanıtmak için küçük bir şey rica edecektim. Gel, işin yoksa gel.
Başka zaman şey yapalım, olur mu?
Başka Tamam.
Evet, başka zaman şey yapalım.
Tamam. Kusura bakma, rahatsız ettik. Hayvanlık yaptık, kusura bakma. Affet kardeşim.
Bol olsun canım.
Hepimizin gişemiz bu.
Canım, canım.
Busun. İyi ki varsın.
İrem, İrem.
Kim selam söyle.
Sen, sen de iyi ki varsın. Allah senden razı olsun canım benim.
Allah hepimiz. Ne demek iyi ki varsın. Geldin aramıza, hoş geldin.
Makyaj çok
Tamam. Tamam. Ben o zaman ben P R yap. Tamam. Kusura bakma, rahatsız ettim.
özür diliyorum herkesten. Çok özür diliyorum. Sağ ol.
Ben de çok özür diliyorum herkesten.
Tamam.
Kusura bakmayın, işimizi yapıyorduk. Kusura bakmasınlar çok.
Tamam hadi sağ ol. Çok sağ ol.
Sen çok sağ ol kardeşim.
Ya şey abi her gün arıyor sürekli. Yani böyle şeyler için kusura bakmayın.
Aa, kapanmadı.
Aa, aa, aa.
Aa. Vay anasını, vay vay vay. Ee, insan tanıdığımız bir gün oluyor gerçekten. Giray da müsait değil. Feyyaz açmadı. Ee, Ahmet Mümtaz Taylan'ı aramam yani. Hani para verin aramam yani.
Aramam.
Arayamam benim.
Asla teklif bile etmem.
Yani hani saygımdan dolayı ben Ahmet Mümtaz Taylan'a habersiz aramam.
Mehmet abi.
Mehmet abi de Antalya'da oldu zaten. O kesin müsait değildir yani. Adamın işi gücü, gerçekten adamın işi gücü var. O zaman M altmışı arayayım mı? O zaman ben bir bizim Özgür Emre Yıldırım'dan da ben Özgür, Özgür, aa dur. Bizim Özgür'le şeyimiz iyi ya, iletişimimiz iyi. Özgür'ü arıyorum. Çok tatlı insandır bu arada Özgür. Candan, çok da yoğun bir insan bu arada, setten sete sürekli çok çalışkan bir insan. Özgür. <laughs> Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Ben ev taşıyorum.
Taşınıyoruz ya, ne yapıyorsun?
Ev mi taşı? Hakikaten kolay gel. Bir şey filmimizi biliyorsun. Ölümlü Dünya. Ev altmış alayım mı? Filmini hatırladın mı?
Giriyor mu vizyona?
Evet giriyor. İşte ya, giriyor. bir Aralık'ta vizyondayız diye e, P R yapmamız lazım. Gel, müsaitsen gel diyecektim. Hatta niye gelmediniz? Ne, ne, ev mi taşıyorsun?
P R, ya P R değil de bana taşımacı lazım. Bana bir taşımacı ayarlasak ya. Benim ev taşıyorum ben.
Taşı. Yapım senin evini taşımaz. Yani öyle bir şey yok da hani e, tam şey mi denk getirdin?
P R, P R'dan şimdi kitlelere ulaşırken kitleler, kitlelerden biri kit, kitlelere ulaşmıyor.
Gala. Ne anlatıyorsun Özgür? Buraya geleceksin, filmimizin P R'ını yapmamız lazım yani hani hep beraber.
Ha, oraya geleceğim.
E gel.
Abi siz buraya gelin, iki kolye atın, ben oraya gelemem şu an.
Gerçekten. Tamam biz o zaman işimizi gücümüzü bırakıp gelelim senin kolilerini taşıyalım. Olur mu? Araç da var.
Vallahi P R'ı yapın gelin. P R'ı yapın gelin.
Nereden nereye gidecek yani bu nakliye?
Tamam işte o bana yeter, o P R'ı yapın gelin. Hadi bekliyorum hadi.
Tamam. Konum at gelelim senin evini taşıyalım P R haftası.
Atıyorum şimdi.
Tam P R haftası mı taşınıyorsun? Tam P R haftası. Ev mi taşıyorsun?
Sorma. Sonra ev sahibi anlatırım.
Sormayacağım zaten, umurumda da değil kardeşim.
Kızı yerleşecekmiş.
Ee, ne?
Kızı yerleşecekmiş ev sahibinin.
Ne? Ha, inandınız siz de. Tamam iyi, kolay gelsin. Ee, P-, galada görüşürüz o zaman. P R yapamayacağımız için belli ki. Sen de müsait değilsin. Tamam galada görüşürüz.
Galaya gelebilirsen oradayım canım, sıkıntı olmaz, orada görüşürüz zaten.
O zaman galaya giyeceğin kıyafetleri ayır kolilerden. Ee, hafta iki gün sonra zaten galamızda görüşürüz. Evet. Maşallah sözleşmenizde P R çalışma şeyiniz var sizin. Onları da okuyun bir ara. Tamam hadi görüşürüz.
Yine yeminle söyle gelsinler çocuklar, bir yardım etsinler.
Tamam söyleyeceğim. Hepsi geliyor zaten. Hepsi yolda, bir sen gelmiyorsun. <laughs> Tamam hadi.
Öptüm, bay bay. İşte bekliyorum.
Ben de öptüm. Görüşürüz. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Canım bay bay.
Tamam hadi. Kaç kira verdi acaba bu devirde bu zamanda? Umurumda da değil. Ee, Giray, e, Giray müsait değil, şey müsait değil, Özgür Emre de müsait değil. E, koli taşıyordu M altmış taşıyan arkadaşımız. Olsun, yapacak bir şey yok. Ben de benim de ekip arkadaşlarımı tanıdığım ve insanla, bu arada hani benim de herhalde bir ekipten farkım olur. Buradayım, e, işime sahip çıkıyorum. Filmimin P R'ını yapıyorum. O zaman filmimizi izleyin. Ama insanları da tanıyın yani. Oyuncu kadrosunu da tanıyın. Nasıl insanlar olduğunu, filmdeki o sevimlilikler, tatlılıkların ne olduğunu da hep beraber. Neyse bunu ben vay be. Neyse olsun. Te, ne yapayım ben şimdi? Moralim de bozuldu bir tık. Olsun. P R filmimiz bir Aralık. Ben gibi bir Aralık'ta filmimizi izlersiniz.